Selamünaleyküm arkadaşlar. Bulut'un ve diğer kedilerin tuvaletini takip edeceğiz. 3 gün boyunca onu bekliyorum başında. Burada kansızlık çeken yavruma yaş kuru mamayı erittim sıcak suyla. İçine de o ilik kaynattıydım. Hani yanlışlıkla ayağına bastım, ayağını çatlattığım yavru için ilikli kemik suyu içireceğiz. Büyüyünce de ameliyat olacak o. Eğer iyileşmezse kaynamaya başlamış demişti veteriner hanım sağ olsun. Şuraya da su koydum ama soğuklaştı yavrum. Kaynar su kaynattım. Şöyle şey yaptım. Sabaha çıkar mı bilmiyorum. Zaten durumu ağır demişti. Saat yarım. Bir tık ısınır gibi oldu. Bunun da tam tersi ateşi var. Şöyle sarayım. Anneciğim şu tarafına koyun. Heh. Şöyle. Böyle daha iyi oluyor yavrucuğum. Şöyle derin yanmamış olur. Şöyle de üzerine battaniye etmiş oluruz. Bir sabah olsun ayrı olsa canlansan yarın veterinere kadar bir aşı daha vurardı sana. Daha hiç şey yapmayın dedi. Biraz bunun durumu ağır. Şöyle şu yana. Ha. Oh. Rabbim şifa ver ya Rabbi. Ha, böyle arkadaşlar. Benim her gece aynı. 4.30-5'e kadar uykum yok. Sonra bir dalıyorum. Sabah 10'da hortluyorum. Dişlerimi de sıktığım için. Çenemdeki hastalıktan dolayı.
Kızım, küçük ay kızım benim. Annesinin kopyası yavrum. Yüzleri gülmedi yavrularım. Yüzleri gülmedi yavrularım. Bunu tutmak mümkün değildi. Bıyıkları bile kalmadı arkadaşlar. Bunu tutamazdınız. O kadar hareketliydi. Kalkma kalkma. Kalkacak mecali yok. Kalkmaya çalışıyor, yıkılıyor. O kadar hareketliydi bu. Hiç tutturmazdı kendini. Annesi gibiydi bu. Diğerleri kucağıma gelirdi. Bu hiç gelmezdi. Tutamazdım bunu hiç. İşte bir kedi sebep oldu bütün bu dertler arkadaşlar. Komşumun getirdiği kediden başladı dert. Kalisivirüs atlatıyoruz, tekrarlıyor, atlatıyoruz, tekrarlıyor. Oradan da durum yok diye barınağa gönderdiğimiz kedi de gençlik hastalığı kapmış. Nereden bileceksin? İlk 12 gün çok iyiydi. Oysa kuluçka süresi hastalığın 10 günmüş. Oradan da işte böyle. Bunları tabii annelerini özlemişler. Memelerini hiç emmediler zaten. Kurumuştu sütü. Bir tanesine kalmıştı. Ama işte anneleri bunları yaladı. Bunları annelerine koştu. Son 5-10 gün sonra içinde böyle kuru kuru emiyorlardı. Ben de yarısı iyileşmişti yani anneleri anne özlem gidersinler diye şey yapmadım. O gençlik hastalığı çıktı. O bitti, grip gibi bir şey çıktı. Ya bitti diyorum, daha hala devam ediyordu şiddet az. Yüzleri gülmedi, bebekliklerini yaşayamadılar yavrular. Onun üstüne çıkma, onun zaten mecali yok. Hey Allah'ım. Olur diye de korkuyorum. Neyse, Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler hepinize.